Bugün Minecraft'taki bazı ilginç bilgileri inceleyeceğiz. Oyun içinde fazla işinize yaramayacak olsa da bunları bilmek hoşunuza gidebilir. Eğer bir tilkiye ölümsüzlük totemi atarsanız tilki bunu alır ve tilkiyi öldürmeye kalktığınızda totem devreye girer. Bu arada video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Tilkilerden devam edelim. Eğer tilkiye bir balta atarsanız tilki bunu da alır ve etrafındaki ilk tavuğu bu balta ile öldürüp eti ağzında taşır. Neden bu tilkiler her atılan eşyayı alıyor? Diğer bir ilginç şey ise kardan adam yapıp ona makas ile sağ tıklarsanız kardan adamın kafasındaki bal kabağı düşer. Bunu ben ilk defa duymuştum. Siz biliyor muydunuz? Buradaki bilgilerin kaç tanesini bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer piglinlerin yanına ruh feneri koyarsanız piglinlerin hepsi kaçışmaya başlar. Hasar almış bir Iron Golem'e demirle sağ tıklarsanız iyileşecektir. Kediler. Kediler hakkındaki bilgi bence buradaki en yararlı bilgi. Çünkü phantomları ve creeper'ları korkutuyorlar. Ayrıca yüksekten düşünce hasar almazlar. Ve her kedi çeşidinden en az bir kedi evcilleştirirseniz tamamlanmış bir katalog adlı bir başarım elde edersiniz. Bir shulker'a görünmezlik iksiri atarsanız bu şekilde görünür. Pandalar bambunun yanı sıra pasta da yer. Chestler üstlerinde bir blok varken açılmaz ancak üstlerindeki blok çapalanabiliyorsa çapalandıktan sonra açılır. Pistonlar fırınları, obsidyenleri ve katman kayalarını itemez. Minecraft'ta küçük kısa birkaç bilgiyi 11 tane olması gerekiyor. Bunları derledim. Biraz kısa bir video olmuş olabilir ama denemek amaçlı çektim. İlk defa bu tarz bir video çekiyorum. Beğenirseniz devamını getirmeyi düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.